on ayın ardından tekrardan ofise döndük. Ratem'deyiz. Dünden beri buradayız, işte evrakları falan halletmeye çalıştık.
Hep beraber mi?
S K S'ye belgeleri vereceğiz ve resmi olarak part-time'lığa başlıyoruz tekrardan. on ay sonra. Hepimiz acayip mutluyuz. Tipimizden de belli oluyordur. Ben zaten üstüme bir şey giymeden çıktım. Kandırıldık. Şimdi S K S'ye geldik. Spor, Kültür, Sağlık Daire Başkanlığı. Ve Anıl belgeleri verdi mi?
Evet.
Anıl belgeleri verdiğine göre gidiyoruz.
Ratem'e.
Pazartesi işbaşı. Ama hepsi bitmedi. Bugün halledeceğimiz birkaç tane daha evrak var. Bunlardan en önemlisi...
Oğlum tam kapı çıkışında gözüküyormuş ya. Alperen Bey, Alperen Bey, ne yapıyorsunuz?
Evet, Müj- Müjgan Hanım. Evet. İyiyiz. Şimdi en önemli belgeyi teslim etmek üzere gidiyoruz.
Işık ters oldu.
Evet. Şimdi bu belgeyi teslim ettikten sonra artık resmi olarak part-time'ına başlıyoruz.
Evet.
Pazartesi işbaşı. on ay sonra, on ay sonra Ratem'e tekrardan geri dönüyoruz. Acayip mutluyuz, çok mutluyuz.
Peki o belgenin içeriği nedir?
Çılgınlar gibiyiz. Bu belgenin içeriğini şimdi Anıl açıklıyor size.
Eğer ölürsem bütün sorumluluk bendedir belgesi adlı bir e, kaba tabiriyle böyle be- adlandırılan bir belge.
Tabii böyle değil de. Biz böyle demeyi tercih ediyoruz kendi aramızda. Yaklaş yaklaş. Ne düşünüyorsun kanka?
Ratem'in bir özlemi vardı.
Az önce Müjgan geçti.
Ee, kurgucu arıyorlardı, çağırdılar beni tekrardan. Gitmedim. Öyle. Hayalimi gerçekleştirdim şu an. En büyük hayalim.
Her neyse. Ee, şimdi on ay içerisinde ve bu pandemi sürecinde ofiste birkaç tane şey değişmiş. Bunlardan ilki öncelikle eskisi kadar yan yana duramıyoruz, iç içe duramıyoruz.
Onlar da şey dedi. Bizim mezuniyetimiz olmadı. Bizim bize hani e, ithafen bir video görmek isterdim dedi.
Şöyle bir şey var. Okul bitti ya.
Oh. İşimiz de yok.
Toplama, kan ve
Tamam.
İşte şey kalabalık hali boş hali.
S D U bir şey soruyorum. Bunu Genç Mikrofon adı altında mı yapalım yoksa direkt S D U'nun kendisine mi yapalım? Yani, yani Genç Mikrofon zaten. Diğeri de maske takma zorunluluğumuz var artık. Şu an video çekiyorum diye takmadım ama hepimizin bir maske takması gerekiyor. Bu sandalyede otururken, bar masasında falan takılırken maske takıyoruz. Aramızda bir buçuk iki metre kadar mesafe bırakmaya özen gösteriyoruz. Yani pandemi kurallarına pandemi kurallarına elimizden geldiğince özen gösterdiğimiz yeni bir sistemin içerisindeyiz. Ekip on ay sonra aradan sonra geri döndüğü için hepimiz bir şeyler çıkartmak istiyoruz ve şöyle güzel, kaliteli, yüksek prodüksiyonlu birkaç tane iş uyarlaması yapalım dedik. Onlara karar vereceğiz. Böyle izleyip izleyip hangisini uyarlayalım, hangisi daha iyi olur onlara bakacağız. Siz de şu anda o süreci göreceksiniz. Şimdi buradaki hikaye şöyle. Yasin Hoca işte çekim var deyip Genç Mikrofon ekibini çağırıyor geriye tekrardan. Ondan sonra biz e, havalimanından falan geliyoruz. Arabada cool shotlar, güneş gözlüğü. O güneşe doğru gittikleri yerde yine biz güneş gözlüklerimizle cool cool yürüyoruz işte. F S yedi yüz var, A yedi S iki var. Plan o.
Ben anlattıydım Alper'e de. Şimdi Macintosh var ya burada, eski bir Macintosh.
En kolayı bu. Bunu şu an çekmeye başlayabiliriz zaten. Yasin Hoca'nın odasını kullanmak için izin alalım.
You wanted to see me, sir?
Merhabalar hocalarım. Ben sana Ya özetle bu hafta ekiple tekrardan buluşmak için belirli belgeler imzaladık ettik. Onunla uğraştık.
Oğlum burası çok iyi çekiyormuş.
Hmm.
Konuşamıyorum ben ya.
Aa, bak elindeki makine altı bin. Kaç? Neredeyse on yıl olacak mı altı bin?
Çıktığında bin yedi yüz liraydı.
Üstüne info var.
<laughs> Şimdi dört bin lira var o kadar.
beş bin beş yüz. Hepsi burada da şu an şu kamera beş bin beş yüz lira.
Oha.
Ama piyasada yok aslında.
altı bin piyasada var ya. Tülay nasılsın?
Hiç iyi değilim. Ee, çünkü evdeyim, hiçbir şey yapmıyorum. Hiç iyi değilim. Ya arkadaş ortamını çok özledim. Barış Karahançer'in kahvesini çok özledim.
Bak Barış Karahançer kahvesi değil ama.
Ee,
Burada bir kahve var normal şartlar altında. Sen göremiyorsun fakat olsun.
çok kötü insanlar. <laughs> Ama bak ben şeyden dolayı sormadım. Şimdi Müjgan çok sormuştu. Ben de üstüne sorarsam engelleyebilir Barış.
Başka ne özledin?
<clears throat> Başka neyi özledim? Şaverma yemeyi çok özledim ya.
<laughs> Şavermayı.
Ölürüz.
Biz de yedik.
Mesai bitiminde şaverma yemeye gidelim.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Şaverma.
Fark etmez.
Çarşıya gider miyiz? Bir görüşün yok.
Mete, uzun Mete, şaverma.
Evet, şavarma.
Mete, çarşıdaki.
Hangi şaverma?
Çarşıda oturuyorsun zaten ya.
Tamam.
Anıl. Tamam. Görüşürüz Tülay.
Görüşürüz.
Yan gelmiş tarafta.
Show must go on.
Güzel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Görüyoruz. Camdan
Bir daha başlatacağım.